Selamlar herkese. Dün maalesef köpeğimizi kaybettik. Dün gece e, herhalde kedilerin peşine koşmuşlar. Bir yeri kazıp dışarı çıkmışlar. Bulamamıştık. Her yere haber verdik. Tabii burada Christmas günü olduğu için her yerde kapalıydı. E, bugün e, internet üzerinden Nextdoor, Pe- Pawoods falan birçok uygulama var. Bunların hepsine girip e, köpeklerin fotoğraflarını falan paylaştım.
O yapıyor, o bir şey yapıyor, o
E, bu sabah birisi aradı. E, benim iş yeriyle ev arasında bir yere gelmişler. Aslında oralara gelmeleri çok garip. E, yani evin civarını biliyorlar mı? Arabayla gidip gelirken ezberledi mi anne?
o kamera paper var orada, ve duvar var orada, ve paper var orada.
E, inşallah bizim köpekler. İki tane, bir yavru bir anne dedi. E, şimdi gidip bakacağız bakalım doğru mu, bizim köpekler mi? E, bakalım. <laughs> Bu ikinciye kaybedişimiz değil mi oğlum Roxy'yi? Metin Buğra.
Galiba üçüncü mü?
Üçüncü mü? Yok, ikinci oldu ya. Birincisini aslında kaybetmedik. Ee, arka bahçemizdeki, e, arka bahçe komşumuz diyelim.
Ben yapayım, yapayım.
Onun köpeği kazmış bizim o tarafa doğru.
Evet,
Yanına gelmeye çalışmış e, Roxy'nin. Tabii kazınca e, bizim Roxy de onların o tarafa geçiyor. Onlar da köpeği tanımadıkları için e, şey yapıyorlar. E, shelter arıyorlar.
evet,
Shelter alıp götürüyor. Normalde yani bir pisi pisine gitti diyelim, öyle söyleyelim. E, öyle olunca biz kaybettik zannettik. Aslında kaybetmedik. Yani getirdiğimiz gibi, gibi zaten şeye koyduk, bahçeye koyduğumuz gibi bizim köpek tekrar o tarafa geçti.
o kaybetti ya.
Tabii arkadaş olmak istiyor.
O kaybetti.
Ee, orada anladık meseleyi. Sonra birkaç hafta onların köpek bizim bu tarafa geçti falan.
Head north on Hadley Circle toward Barrington Place Drive.
Komşumuzla da arkadaş olduk köpekler sayesinde. Evet bakalım. Çok yakın bir yere gelmiş. Çok garip. Yani arada bir E beş gibi bir yol var. O yolu nasıl geçtiler? Eğer burasıysa çok garip. Yani içimden şey geçiyor. Sanki e, iş yerinden çıkmışlar da sonra e, evi bulmaya çalışıyorlarmış gibi. Yani buraya doğru geliyorlarmış gibi. Umarım bizim köpeklerdir. E, bulan kişinin de galiba bir German Shepherd'ı varmış. E, birbirlerine havlıyorlar diyor. Çabuk gelebilir misiniz dedi. Biz de zaten hazırız. Hemen gidiyoruz almaya. Bakalım bizimkiler çıkacak mı? Mutlu sona ulaşacak mıyız?
Evet.
Evet, köpeklerimizi bulduk.
Basketball.
Go. Go.
Ruffy!
Atla içeri.
Ruffy! Roxy!
Sen de atla.
Oh, Roxy!
Geçin bakalım içeri. Ben bir teşekkür edeyim oğlum, geliyorum.
Roxy, Roxy, Roxy. Roxy. Hey, Roxy. Did you go lost again?
Yeah, she.
Don't get lost again, okay, Roxy? Oy, oy.
We can have pink and red. We can have pink and red.
Ruff. Oy, Roxy. Oy, sen kaçtın mı? Rafi. Oy, Rafi. Rafi. Siz neden kaçtınız? Neden kaçtınız? He? Neden kaçtın Rafi?
Because he gonna go his.
Neden kaçtınız? <laughs> Rafi.
<gasps> And a dog in hand.
Hmm.
The dog.
<laughs> Oh, Rafi, stop it. Ah.
I can see the dog.
Oy Rafi. Siz nasıl kaçtınız ya?
Huh.
Oy. Ter, nasıl kaçtı Rafi? Hı?
Um, his, his, his one really fast. I like this, like this, and go here, and up and here, and kill the dog, and they escaped.
Okay, shush.
They is they egg.
Okay, Ter, shush.
That
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun sen, he? Hey Raf, Roxy.
Baba, Baba, ne is
Efendim?
Baba, ama ben ben bilmiyorum Rafi nasıl Roxy'nin koş...
Anlattı. Getir bana şey kamerayı, şimdi buraya takalım, devam edelim. Şimdi konuştum e, bulan kişiyle. E, normalde işte buraya gelmişler ve e, ayrılmak istememişler buradan Metin Burak'ı hiç. Buradan gitmek istememişler. Çünkü e, adamın bir tane süs köpeği var, bir tane de şeyi var. German Shepherd'ı var ama solid black.
Mister Big Black?
Tam siyah. Tamam. Ondan sonra e, Roxy ne yapıyormuş? Yavrusuna Rafi'ye dokundurunca hırlıyormuş. Ona dokundurtmuyormuş. Koruyormuş onu.
Bu buraya kadar da getirmiş. Şimdi devam edelim.
Rafi'ye bak ya. Çok. Baba, Rafi'ye bak. Beni
Özlemişler, aç, acıkmıştır onlar şimdi. Eve gidelim, dedeyi alalım. Ondan sonra galeriye gidelim. Buna bir de tasma almamız lazım Roxy'ye. Tasmasını kaybetmiş.
Ne?
Kesinlikle eminim artık.
Hayır, tasması burada.
Ee, hangisi? Hayır hayır, Roxy tasmasını kaybetmiş.
Ha.
Kesinlikle eminim. Ee, muhtemelen şimdi Roxy ile biz devamlı gidip geldiğimiz için işe, e, Rafi ufak. Hani o çok hatırlayacağını zannetmiyorum ama Roxy ile devamlı işe gidip geliyoruz Metin Buğra.
Hayır.
M- e, muhtemelen evi bulmaya çalışmış Roxy.
Hayır, ben onun için o o işi de ben oraya oraya koydum.
Evet ama Rafi ama Rafi nasıl um, kaçabiliyor Ra Roxy gibi? She's just
E, çünkü Roxy çi- al- şeyin fensin altını kazmış. Tamam mı? Tel örgülerin altını kazmış. Kaçmış. Kaçınca e, Rafi için daha kolay. Rafi küçük çünkü. O daha rahat e, şeyin altından geçer. Rafi onu takip etmiş. Roxy de e, bugüne kadar korumuş. Dün gece iki buçukta en son Ahmet abin yemek vermiş. Ondan sonra yok. Yani tam yirmi dört saattir, belki otuz altı saattir yok. Ve e, bayağı bir yol yani. Şu an geldikleri yer bir, bir, bir buçuk millik bir yol. Şöyle çevirelim.
Ona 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 ona
Bak oğlum nerede, nere, ne kadar gelmiş görüyor musun? Bak buradan şimdi birçok kişi hatırlar bu yolu devamlı video çektiğim için.
eh
Tam evle evle e, bizim iş yerinin arası ama arada çok büyük bir yol var.
one hundred pound oil. One.
Yani o yolu nasıl geçtiler? Biraz da şanslarına dün tabii senin dediğin gibi Metin Buğra. Dün Christmas'taydı ya. Yollar her yer boştu.
Baba, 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 biz Amazon'a gidiyoruz. Ve biz, biz oraya değişik.
Aa evet, çünkü herkes Ter ben konuşuyorum lütfen.
Ben
Söyleme Timer.
anne bak şu baba, biz Lacey'i onu takacağız. Ben Mentos alacağım. Ben büyük Mentos alacağım.
Tamam oğlum.
Evet, I'm gonna get ten Mentos alacağım.
Tamam.
Ve ben ve I'm gonna evet, evet ben büyük Coca-Cola alacağım.
Experience mi yapacaksın onunla?
Ve koyacağım oraya ve experiment oluyor.
Tamam. Şimdi ta-
Ve we need so many Coca-Cola in here.
Tamam şimdi abin söylesin bakalım.
More than that.
Baba bak, nasıl geçmişler galiba biliyor musun?
Heh, söyle.
Bak, bizim galeri um, neredeydi?
Bizim galerinin e, biraz daha ilerisine gidince Metin Buğra, yolun altından geçen bir yer var galiba. Oradan geçmiş de olabilirler. Emin değilim.
Yok baba, bak orada um, hani bir evler vardı ya, hani şu big fence, hani um, bir um, company vardı hani um, middle'da.
Tamam. Tamam. Evet.
Bak um, oralarda gitmiş galiba, fence'den çıkmış. Sonra da onlar çıktı. Sonra da sidewalk'tan gitti.
İşte orada bir sidewalk var. O yolun altına doğru gidiyor kanalın oradan. Belki oradan yoldan geçmeyip oradan geçmiş olabilirler. Ama kesinlikle eminiz. Direkt e, firmayla, e, galeriyle evin tam ortasında bulduk yani. Tam buraya doğru gelmeye, gelmeye çalışıyormuş. Hep söylerler köpekler evini bulur bazen, çok sonra gelir falan diye. E, muhtemelen belki de gelebilirler de bilmiyorum. Evet, Dairy Ashford'a geldik. Bir sonraki bir iki giriş sonra zaten eve geliyoruz. Evet, çok mutlu olduk. Dün Tahir çok üzülmüştü. Metin de çok üzülmüştü. Hatta ne hazırlamıştınız oğlum siz? Print, print mi almıştınız? Yapıştıracaktınız değil mi etrafa?
Evet.
Evet. Hadi bakalım neyse. Babam da arıyor. Alo. Ee, köpekleri bulduk baba, geliyoruz. Ha, geliyorum geliyorum şimdi. İki dakika e, dönüyorum köşeye. Hadi görüşürüz. Evet. Biraz stres yaşattılar bize ama eve doğru geçelim. Burada ne yapıyoruz e, köpekleri kaybedince? E, bir shelter'ları arıyoruz. Yani onların sitelerine bakıyoruz. İkincisi Pawboost var. E, oraya giriyorsunuz. Orası Facebook'tan falan birçok yerden paylaşıyor herhalde. E, bir de e, tabii Nextdoor gibi uygulamalar var. Veya Facebook'ta e, köpeklerin işte kayıp köpek grupları ya da hangi cins köpek besliyorsanız işte German Shepherd bizimkiler, e, onların gruplarına girip onlara yazıyorsunuz falan.
You can find them.
Ama çok güzel bir şey, farkındalık var burada köpeklerle alakalı.
You can find them.
Tabii devamlı sokak köpeği görmediğimiz için sokakta bir köpek görünce insanlar bir de her bakımlıysa yani kesin kaybolmuştur deyip alıp arabalarını e, bulmaya çalışıyorlar bazen. Dün iki gün önce e, yani dün kayboldu. Bir gün öncesinde birisi aradı. E, hatta bizim diğer yeri paylaştığımız arkadaşı aramışlar. Onun telefonuna denemiş herhalde baştan. İşte Kadir abi köpeğini bulmuşlar senin, dışarı çıkmış herhalde köpekler falan dedi. Ya yok dedim, benim köpeklerim burada. Yerimdeyim, geçtim yerime. Baktım köpeklerim dedim yerinde, problem yok. Ee, şey Alman kurdu kırması. Ee, bir köpek adam arabasına koymuş. Ya dedi bu sizin olabileceğinizi düşündük falan dedi. Yani köpeği arabasına almış, pick-up'ını almış, dolaştırıyor, bulmaya çalışıyor. Çok da güzel bir köpekti. Hani böyle şirin bir köpekti, kırmaydı ama. Ee, ondan sonra e, bulmaya çalışıyordu insanlar. Böyle yani devamlı ki sabahın bir vakti yani belki de işi gücü var yani. Evet geldik bakalım köpeklerimizi yerine koyalım. Şimdi diğer arabaya aktaracağız ya da bununla mı gitsek bakalım. Evet.
Had the pink entrance. He had pink.
Mutlu son.
Hey!
Anne gözüm patladı. Anne gözüm.
Aferin Roxy.
Dur.
Hiç hiç e, yavrusunu çok güzel korumuş, gördün mü?
Baba, benim gözüm patladı.
Senin gözünü mü yaladı? Olamaz. Aa.
Bir şey söylüyordun.
Ha baba.
Hı, efendim oğlum.
Roxy yeniden bebek yapabilir mi?
Yapabilir.
Yapabilir.
Bana sor oğlum.
Onu şey yapmadık, kısırlaştırmadık. Yani bu fix neuter diyorlar ya, onu yaptırmadık. Yapabilir. Şimdi tam e, evden geri dönüyoruz. Artık galeriye geçiyoruz. E, tam bulduğumuz yer buranın arkası. Yani bir sonraki yoldan sağa girince bakacağız ne kadar mesafe getirmiş yavrusunu. Burayı her gün kullan, kullandığımız için de Roxy'yi ben her hafta sonu ben hemen götürüyordum eve. Bir şeyler yediğimizde, mangal yaptığımızda falan yanımızda iyi oluyor, oynatıyorduk falan. Son dönemlerde çok getirmemeye başlamıştım. Buradan girdik herhalde. Biraz daha bir, bir önceki sokaktan beri.
One, two, one, four,
Şimdi buradan itibaren tabii şansımız da şey
five,
şey olduğu için şu an tatil olduğu için her yer çok arabada yoktu dün.
and zero,
Aslında gezdik buraları hep. Yani buraya kadar gelmedim gerçi. Buraya geleceğini ben hiç tahmin etmedim. Biz şu arka tarafı gezdik baba. Şu bu adayı komple yaptık ya.
five.
Evet.
Bu tarafa işte bu tahmin etmedim. Yani bu kadar evin arasından bir şekilde geçip gitmesi garip. Yani nereden baksan bir, bir buçuk mil falan yol var.
Fire, fire, fire. But I'm gonna get triple price first.
Tam da evi yarılamış. Eve de bir buçuk iki mil arası yol var. Tam yarılamış evi.
Uh, I'm gonna have golden money.
Bir de buralara şey falan da bizim karşımızda birçok Türk arkadaş oturuyor ya, biliyorlar kaybolduğunu. Ee, işte Umut da burada oturuyor. Umut zaten hemen onun ev, evinin arkasında bulunmuş. Şimdi söyleyeceğim, şaşıracak. Ee, bütün herkes kullandı bu yolu. Yani herkes görse köpeği haber verebilirdi. Hiç görmedik yani. Demek ki arkalardan gitti, bir şey yaptı. Bir şekilde yolu bulmuş. Bıraksak herhalde iki güne gelecekmiş eve.
Ve gelebilirdi yani.
<laughs> Birinci günde yarılamış.
Ama şey alırlar, alırlar tabii canım.
Alırdı birisi artık. Yani burada bırakmazlar. Ee, diyorum ya burada şey yok. Sokak köpeği yok.
Çünkü adam diyor ya bize bize yakın davran diye alırlar.
Hı hı. Ee, Roxy'yi, Roxy'de çip var. Yani alsalar, shelter'a götürse, çağırsa, muhtemelen şu an shelter'lar ya çalışmıyordur ya şeydir. Ee, çağırsa veya bir veterinere gitse zaten çipte benim bilgilerim var. Hemen şey yapılıyor, okunuyor. Onda sorun yok da. Şeyde yoktu, Rafi'de yoktu çip. Hani Rafi kaybolsa bir daha bulmak ancak fotoğraflarla bulmaya çalışacaksın. Ee, bulan kişi getirmek isterse getirir, getirmezse bir çip taktırır, köpek benim diye devam eder yani isterse.
E, bu aşıya gidecek değil mi bugün?
Ee, bugün kapalı olur herhalde de pazartesi. Tam da aşıya götürecektik, doğru. Pazartesi artık.
Evet. Aşıya gittiğinde çift takıyorlar mı?
Taktırabiliyorsun. Aha.
Onun için ücret alıyorlar tabii.
on ya da on beş dolar olması lazım çipin.
İyi, fazla bir şey.
Yani on on beş dolar civarı bir rakamla takıyorlar. İlk aşıları kırk iki dolar tuttu. kırk iki mi kırk sekiz mi o arada bir şey tuttu. İkinci e, aşıları da şey yapacak. Bir o kadar tutuyormuş.
İkisine birden mi yapıyor?
Yok yok, sadece Rafi, e, Rafi'ye yaptırdık. Şimdi e, tekrardan Rafi'ye yaptıracak Ayşegül. E, bitirecek. Ondan sonra ben Roxy'yi müsait bir zamanda ben götüreceğim. Şimdi orada büyük köpeklerle karşılaşır, bir şey olur.
Hmm, tamam.
Tutamazlar falan. Gerçi bizimki hani köpeklere saldırmıyor. Bir tane köpeğe saldırdığını gördüm şimdiye kadar. Hatırlıyor musun? Geçen gün kö- köpek geldi.
Ha, gördüm.
Gördün mü sen onu? Şey, o burada gördüğüm tek sokak köpeği o. Belki de birine aittir, bilmiyorum. Arkadaki boşluk araziden geliyor bazen, bizim oradan dolaşıyorlar, arkaya gidiyorlar. İki tane köpek. İkisi de şey, Alman kurdu kırması. Ee, dişiydi hatta. Ben bir ara Roxy'yi almadan önce o köpek geldi. Aa dedim, ayağıma geldi köpek. <laughs> Zaten köpek almayı düşünüyorum falan. Bir baktım ama kırma köpek, sorun değil, yine alırım ama şey, yemek falan verdim. Elime de elimden yedi ama şey, alışmış dışarıya yani, şey yapmıyor, bağlanmıyor, özgür. <laughs> Ee, o bir onu gördü. İlk Roxy'yi getirdiğim zamandı. Onu gördü, bir arkasından bir fırladı saldırmaya. Yola çıktı, neredeyse araba e, vuruyordu. O derece böyle bir şey, agresif. Roxy'nin agresifliği şeyde zaten. E, galerinin içerisinde. Buraları geçmiş bak. Muhtemelen şuradan falan gelmiş. Bu alt taraftan yürüme yolu
Wait.
Olabilir.
falan var. Buraları geçmiş hep. Şu arka taraf komple e, dere gibi diyelim.
Roxy, what you escape? Oh, you just called you just called him, right?
Biz de galeriye geldik.
No.
Neyse. Mutlu sona ulaştık. İkinci kayıp.
Yeah.
İkinci de yine bulduk.
Why did you escape?
Bakalım.
You got lost.
Kedinin özgürlüğü bir gün sürdü.
Why did you run?
<laughs> Ya o kedi yüzünden oldu zaten.
<laughs>
Wait.
Göstereceğim birazdan.
Kedinin özgürlüğü bir gün sürdü Rafi.
O, o, kedi, o kediden dolayı oldu.
In when you
Aa, şey alacaktık. Simit alacaktık. Dur alıp gelirim madem ya.
E, gerekiyorsa alalım ya. Köpeği de ondan sonra.
Ha?
Hiç gerek yok.
Şeyi yok. Tasması yok Roxy'nin.
And you know, Roxy went to the animal
Niye tasması burada?
Yok, kaybetmiş. O demir tasma burada mı?
Orada, ha, pardon sen gel.
Yok. Yok, tasması yok. Tahir açma Tahir.
Baba, Baba, ben gideceğim senin.
Oğlum kapat kapıyı, bir simit alıp geleceğiz.
İyi, sen anahtarı ver bana, ben ineyim aşağı.
Evet, problemli yeri de bulduk. Şöyle ki bizim burada baktığımız bir kedimiz vardı. Ee, Roxy hiç sevmiyor onu. Şuradan şimdi arka taraftaki e, şeyleri biçtiler tamamen, ağaçlıklar alanları falan. Biçince o kedi geldi şuraya yerleşti. Yan bahçenin, yani yan firmanın işte burada bir güvenli bir alan bulmuş kendine. Tabii kedileri de biliyorsunuz, yani kapalı bir alanın arkasındaysa köpeklerle resmen dalga geçerler. Burada böyle e, duruyordu. Bizim köpekler de burada onu yakalamaya çalışıyordu falan. E, gidiyorlardı. Tabii Roxy gün içinde salık değil. Ama e, bizim Roxy gelmiş. Şuradan, burası buradan kaçmış.
E, Rafi de onu takip etmiş. E, ondan sonra işte bu macerayı yaşadık. Tabii insan korkuyor yani birine bir şey yaparsa diye de korkuyorsunuz. E, burada sıkıntılı bu tarz durumlar. E, neyse kazasız belasız geldiler. Zaten hani Roxy içeriye girenlere çok saldırgan. E, yerini çok koruyor. E, havlıyor, hemen haber veriyor, böyle bir rahatsız ediyor falan insanları. Ama dışarıda yüzlerce insanın arasında dolaşın, hiçbir şey yapmaz kimseye. Öyle de bir huyu var. E, aynen dediğimiz gibi olmuş. Dışarıda rahat rahat gezmiş. Hatta şey diyor, ne kadar e, arkadaş canlısıymış köpeğin, ne kadar oyuncu falan diyor bulan kişi. Evet arkadaşlar, bu macerayı bitirdik burada. Bir daha tekrarını yaşamamak dileğiyle. Selamlar herkese.